Nasıl daha bağımsız ve kendine yeterli bir hayat sürebiliriz? İslam, kişisel bağımsızlığı ve kendi ihtiyaçlarını karşılayabilme yeteneğini yüceltir. Kendine yeterlilik hem maddi hem de manevi bağımsızlık anlamına gelir ve bizi dış etkenlere olan bağımlılıktan kurtarır. Peygamber Muhammed, el üstte olan veren el, el altta olan alan elden hayırlıdır diyerek kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmenin ve başkalarına yardım edebilmenin önemini vurgular. Bu, toplumda saygı ve onurun korunmasına yardımcı olur ve kişisel gelişimi teşvik eder. Günümüzde kendine yeterlilik nasıl teşvik edilebilir? İslam'ın bu değerlerini günlük yaşamınıza nasıl entegre edebilirsiniz? Kendi kaynaklarınızı nasıl daha etkin kullanabilir ve bağımsız bir yaşam sürebilirsiniz? Kendine yeterlilik ve bağımsızlık hakkındaki düşüncelerinizi